Bu videoda sonsuza kadar çalışan, yani program kendini durdur, durduruncaya kadar çalışan bir tane while loop oluşturun ee, ve yüzüncü çalışma sırasında ve yüzüncü çalışması sırasında döngüyü break ifadesiyle sona erdirin diye bir pratik var. Bunu yapacağız. Bunun için Java ders otuz dörde sağ tıklayıp pratik sıfır dört diyelim. Öncelikle bir döngü biz sona erdirinceye kadar düzenli olarak çalışır. Mesela bir while döngüsü oluştursak ve bu döngünün koşul bölümü mesela ilk başta sayı küçükse on diye bir koşul olsa ve sayı değişkeninin değeri eğer bir noktada, mesela her seferinde artsın, bir noktada eğer ondan büyük ya da ona eşit olursa artık while döngüsü çalışmaz. Bu genel bir prensip. Peki biz döngü içerisinde sadece koşulun değerini değiştirerek mi döngüyü sona erdiriyoruz? Hayır. Break diye bir komut var. Bu break komutu yardımıyla döngüyü bir anda sona erdirebiliyoruz. Mesela bir döngümüz var. Bin kere çalışacak şekilde kodlanmış diyelim. Şurada bin ifadesi var. Bin kere çalışacak bir döngü. Eğer ben istersem bir noktada kalan kısmı çalıştırmadan direkt döngüyü sona erdirebiliyorum. Tek yapmam gereken break komutunu istediğim yere eklemek. Şimdi burada döngü çalışacak. Her çalışmada da o anki sayının değerini konsola yazdıralım. Sayıyı konsola bu şekilde yazdıralım. Bir programı yüz yapalım şunu. yüz kere çalıştı ve konsola sıfır, bir, doksan dokuza kadar yazdırdı. Eğer biz gelir herhangi bir yere if mesela sayı büyüktür on sa break yap dersek sadece break yazmam yeterli. Tabi sonra noktalı virgül ekliyorum. Şimdi çalıştırdığımda sadece on defa çalıştığını gördük. Şimdi burada düzeltiyorum. on iki defa çalıştı. Çünkü şöyle yapayım. E, sayı ondan büyük olunca durdu. sekizden büyük olunca dursun. on defa çalışmış olsun. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzda çalıştı. onuncu da artık çalışmadı. Sebebi şu. Java yukarıdan aşağıya doğru geldi ve while döngüsünü çalıştırması gerektiğini gördü. Baktı ki sayı değişkeninin değeri konsola yazdırılmak isteniyormuş. Şunu da bir yapayım, daha anlaşılır olsun. Sayı değişkeninin değeri konsola yazdırılmak isteniyormuş. Yazdırdı. Daha sonra şurada bir koşul gördü. Baktı ki sayı dokuzdan büyükse break yap. Yani bu döngüden çık. Hemen döngünün alt satırından yola devam et.
Denilmiş. O zaman Java kontrol etti. Dedi ki sayı dokuzdan büyük mü? Hayır, değil. Sayı şu anda bir. Sayının değerini bir artırdı, iki yaptı. Tekrar döngüyü çalıştırdı. Konsola yazdırdı değeri. Daha sonra şurada bir karşılaştırma var. Dedi ki sayı dokuzdan büyük mü? Eğer büyükse break yap. Döngüden çık. Bu şekilde devam etti, devam etti. Sayı ne zaman ki on oldu, sayının değeri ne zaman ki on oldu, Java şurada karşılaştırma yaptı. Dedi ki sayı dokuzdan büyük mü? Evet, evet büyük. O zaman dedi break yap. Bu döngüyü tamamen sona erdir dedi ve döngüden çıkıp alt satırdan yola devam etti. Yani biz while döngüsü içerisinde eğer istersek şu şekilde bir e, değer artırmaya girmeden istediğimiz koşul ile break ifadesini de yapabiliyoruz. Şuradaki koşul bölümünden bağımsız olarak. Şimdi pratiğe geri dönelim. Pratikte diyor ki sonsuza kadar çalışan bir tane while loop oluştur ve yüzüncü çalışmada döngüyü sona erdir. O zaman sonsuza kadar çalışmasını istiyorsam şuraya koşul olarak true yazarım. E burası her zaman true olacağı için bu sonsuza kadar çalışır. Program kendini durduruncaya kadar çalışır. Ve her çalışmasında sayı değişkeninin değerini konsola yazdırmaya çalışayım. Şu şekilde programı çalıştırırsak, şunu artık buraya yazmama gerek yok çünkü sonsuza kadar çalışacak. Sonsuza kadar çalışıyor. Sayıları yazdırıyor. Hafıza hatası vermeden durdurdum. Şimdi ben bunun yüzüncü defa çalışmasında while loop'tan çıkmak istiyorsam az önceki koşulu buraya yazarım ve derim ki eğer sayının değeri doksan dokuzdan büyükse o zaman direkt break yap, while loop'tan çık. Sonsuza kadar çalışacak olan bir döngüden break komutu yardımıyla direkt çıkabilirim. Burada sadece yüz defa çalışmış oldu. Bir de continue diye bir ifade var. Çok gerekli bir ifade değil. Bu da devam et demek. Yani şuraya continue yazsam devam et manasına geliyor. E, devam etteki amaç da şu oluyor. Bir sonrakine geç. Şimdi çalıştırayım. Tabi bir sonrakine geçi buraya değil de şuraya yazayım. Else. Ya da onu farklı bir örnek şeklinde değerlendirelim. Break ifadesi bu şekildeydi. Bir de continue'yu bu pratikte hemen görelim. Continue'da da bu koşulu atla bir sonrakine geç gibi bir şey söylemiş oluyoruz. Continue'da da böyle bir durum söz konusu. Şurayı yorum satırına alalım. Bir tane while loop oluşturuyorum. Ee, true diyelim.
Sayı değişkeninin değeri de her seferinde artsın. Yine sonsuza kadar çalışsın. If diyelim. Ee, mesela sayı eşit eşitse yirmiye bunu çalıştırmasın. Continue diyelim. Sayı yirmiye eşitse continue yap, devam et diyelim. Şimdi burada system out println ile konsola sayı değişkeninin değerini yazdıralım. Sayıyı şöyle yazdıralım. Programı çalıştırdığımızda tabi bu sonsuza kadar çalışacak. Bir durdurayım. Hmm, şöyle yapalım. Sayı değişkeninin değerini her seferinde artıralım. Ve şurada da if ile şöyle bir koşul yazalım. Sayı eğer doksan dokuzdan büyükse break yap, durdur. Tekrar çalıştırıyorum. Şimdi burada yukarıdan aşağıya doğru çalıştırdı, çalıştırdı. Ve şunu aslında şuraya yazsak daha güzel olacak. Aksi durumda aşağıya geçmiyor. Şöyle yapalım. Tekrar çalıştırıyorum. Şimdi program çalıştı. birden doksan dokuza kadar olan tüm sayıları yazdırdı. Ama şöyle yukarıya doğru geldiğimde bakın şurada yirmiyi yazdırmadığını gördük. yirmi ifadesi burada yok ama diğer tüm sayılar var. Sebebi de şu. Continue ifadesini while döngüsü gördüğünde alt bölümü çalıştırmadan, kalan kısımlara hiç bakmadan direkt bir sonrakine atlıyor. Yani bu döngü normalde yüz defa çalışacak şekilde kodlandı ya, kendimizce böyle bir mantık yürüttük. Şuradaki continue ifadesi sayı eşit eşit yirmi iken çalışacak ve while döngüsü continue'yu görünce alt kısımları çalıştırmadan hemen bir sonraki döngüye devam edecek. Bir sonraki tura. Dolayısıyla eğer biz bir döngü içerisinde atlamak istediğimiz bir değer varsa da onunla alakalı işlem yapmak istemiyorsak o zaman da continue'yu kullanabiliyoruz. Break ifadesi döngüden tamamen çıkıyor. Continue ise döngüden tamamen çıkmıyor da o anki döngünün o anki sırasını atlayıp bir sonraki sıradan yola devam ediyor.